Evet, altmış yıl önce bugün dalları istikbale uzanan ulu bir çınar bu dünyadan göçtü. O ki yaşamış olduğu coğrafyanın içinde bulunmuş olduğu toplumun sorunlarına hiçbir zaman kayıtsız kalmadı. Küçük yaşından itibaren fazilet, cesaret, kabiliyet ve fedakarlıkları noktasında devlet adamları, ulema, eşraf ve halk kitlelerinin hüsnü kabulüne mazhar oldu. Masonların güdümüne girmiş olan İttihatçıların batı tarzı meşrutiyet dayatmalarına karşı İslam hukukunu merkeze alan bir meşruti sistemi savundu. otuz bir Mart hadisesinde önce yatıştırıcı rol oynadı. İttihatçıların kurmuş olduğu mahkemede yargılandı ve bu mahkemede Sultan-ı Mazlum ve Şefkatli Sultan ifadeleriyle Sultan Abdülhamit Han'a sahip çıktı. İlmi ve içtimai çalışmalarına iltifaten Sultan Reşat'la Rumeli seyahatine çıkarak huzuru padişahide halka hitap etti. Aynı zamanda Sultan Vahdettin tarafından en büyük ilmi rütbe olan Mahreç payesi ile taltif olundu. Birinci Dünya Savaşı'nda Pasinler cephesinde Bitlis müdafasında gönüllü alay kumandanı olarak mücadele verdi ve bu uğurda Moskova esir düştü. Milli mücadelede İngilizlere karşı yazdığı eserler, Kuvayi Milliye'yi destekleyen fetvası, fiili propagandası ile cansiperane mücadele ortaya koydu. İngilizlere karşı mücadelesinden dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından defalarca Ankara'ya davet edildi ve mecliste hoş geldin merasimiyle karşılandı. Oluşturulan küresel sistemin eğitim üzerinden şekilleneceğini gördü ve bu konuda çözümler üretme gayretinde bulundu. Osmanlı Devleti'nin yıkılmasıyla gerçekleşme ihtimali kalmayan Medresetü Zehra projesi yerine tamamen yerli ve milli olan Risale-i Nur projesini hayata geçirdi. İtibar suikastçilerine, fikir cellatlarına, sürgün, zindan, hapis ve zehirlenmelere rağmen milletin iman selameti yolunda mücadelesinden taviz vermedi. Sevgili Üstadım Bediüzzaman Hazretleri, ruhun şad, makamın âli olsun. Yaktığın iman meşalesi bugün genç dimağlar tarafından dünyanın dört bir yanında dalgalandırılıyor. Arkasında bir devlet, maddi bir güç, bir servet olmadığı halde eserlerinin onlarca dile çevrilerek dünyada neşrolunması, halkperest nazarlarca hüsnü kabul görmesi, hakikat hazinesi olan Kur'an-ı Azimüşşan'a hizmet ettiğinin en büyük nişanesidir. Rabbim bizleri asrın bu ulu çınarının gölgesinde gölgelenenlerden eylesin. Amin.